Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz bir scalping trade konsepti olacaktır ve bu konsept Fibonacci temellidir. Adı da Fibonacci temelli AnalyzerAdam Scalping Trade konseptidir çünkü kendi kullanmış olduğum bir konsepttir. Bu konseptin de detaylarını size daha önceden üç video ile anlatmıştım. Fakat şimdi daha basit adım adım anlatmak istiyorum ki anlaşılır olsun. Çünkü bu konu biraz karmaşık gelebiliyor. Bunu aktarırken hatalar yapabiliyoruz. O nedenle şimdiden lütfen kusura bakmayın. Bu videoda daha anlaşılır ve net bir şekilde size bu konsepti anlatmak istiyorum. Peki şu an ekranda gördüğünüz konseptin detaylarını içermektedir. Bu konseptin detaylarını da canlı bir şekilde örnek grafiklerle size Discord kanalımızda atmıştım. Discord kanalını açtığınızda trade alım satım bölümü vardır. Bu bölümün içerisinde Scalping Trades var. Bu bölüme girdiğinizde kademeli bir şekilde bütün adımları içeren yorumları da bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada bu konseptin kısaca ne olduğunu ve neyi baz alarak bu işlemleri yaptığımızı adım adım anlatmıştım. Yani ilk olarak kırılım bekledik. Neyin kırılımını bekledik? Bunun yorumlarını grafik üzerinden fotoğraflar eşliğinde de görebilirsiniz. Ayrıca alt kısma indiğinizde AnalyzerAdam Docs diye bir kategorimiz var. Bu kısma girdiğinizde altıncı eğitim dokümanımız Fibonacci ile Scalping Trade AnalyzerAdam konsepti. Bunu indirdiğinizde karşınıza bir doküman çıkacak. Bu dokümanda da size yazılı olarak anlamanız için bütün detayları paylaştım. Bu konsepti bu dokümanı okuyarak da anlayabiliyor olacaksınız. Bazen videolardan değil yazılı dokümanlardan okuyarak öğrenmek daha kalıcı bir bilgi edinmek oluyor. Ben de size kalıcı bir bilgi aktarmaya çalışıyorum. Mantıklı gelirse kullanabilirsiniz. Mantıklı gelmezse zaten kullanmazsınız. Bu konseptte neyi baz aldığımız bu dokümanda da yazılı olarak kademe kademe sırasıyla anlatılmaktadır. Burada gördüğünüz gibi sekiz, dokuz, on bütün kademeleri size anlatıyorum. Bütün detayları size anlatmaktayım. Şimdi eğitim videomuza geçiş yapalım. İlk olarak bu işlemleri hangi bölgelerde aramalıyız ve hangi bölgelerde bu konsepti kullanabiliriz, bunu anlatmaya çalışalım. Bu konsepte genel olarak swing bölgelerde, yani tepki alabileceği, dönüş noktası olabileceği tepe veya dip bölgelerinde kısa vadedeki seviyelerde aramamız gerekiyor. Şimdi güncel grafiğimizde kısa bir analiz yapıyorum sizler için. Burada majör seviyemiz neresi? Şu tepe yukarı yönlü kırıldığı için burası bizim majör high'ımız olmaktadır. Bu majör high'ı yaptıran dip neresi? İşte bu kısım. Bu kısım bizim majör desteğimiz, yani kırılması zor bir alandır ve bu alana yaklaştıkça da destek bulması bizim için normaldir. O zaman fiyatın bu alana yaklaştığını gördük biz.
Ve de şuradaki bir geri çekilme hareketinden bahsediyoruz. Yani biz dipten tepeye bir Fibonacci çalışması yaptığımızda bu impulsif hareketin geri çekilmesidir bu. Yani biz dip bölgelerinde long işlem arayabiliriz. Grafiğe market yapısını anlayarak bakmak gerekiyor. Market yapısını anladığımızda bunun bir geri çekilme olduğunu kabullendik. Sonra şu kısımda bir analiz yapmamız gerekir. Burada da bir kanal yapısı var. Kanal yapısı varsa da biz regresyon kanalı ile birlikte de bu alanda bir kanal çizebiliriz otomatik bir şekilde. Ve fiyat hareketi şu bölgedeyken bize bir tepki verdi. Biz o tepkiyi daha rahat görmek için şöyle şu kısmı kapatalım ki size konsepti daha detaylı anlatabileyim. Bir saatlik grafiğe geçiş yapıyorum. Bir saatlik grafikte şöyle bir yapımız var ve de kanalın dibine yaklaştığımızı görüyoruz. Aynı zamanda da majör desteğimize yaklaşıyor. Yani fiyat hareketi bu bölgeden destek alabilir diyoruz fakat almak zorunda değildir. Peki yapmamız gereken burada nedir? AnalyzerAdam Fibonacci konseptini kullanabilmemiz için düşük zaman dilimine gireceğiz. Fakat biz majör desteğimizi yüksek zaman diliminde belirledik. O bölgeye geldiğinde düşük zaman dilimine geçerek konfirmasyon aradık. Bu önemli bir konudur. Peki şurada bir dip olmuş. Şöyle majör desteğe yakın bir yerde dibimiz var. Fiyat hareketi de burada aşağı doğru gidiyor. Bu aşağı doğru geldiğinde fiyat hareketi ne olacak? Şuradaki düşen kanalı ihlal etmiş olacak. Yani buradan tepki alması muhtemel bir bölgedir. Bizim için mantıklı bir bölgedir. O zaman bir saatlik grafikte düşüşü izliyoruz ve de şöyle bir hareket gördük. Bu da ne oluyor? İç yapıda bir likidite alımı olabilir. Çünkü buradaki fitilli yapının da destek olarak çalışmasını şurada beklerdik. Ve fiyat bu bölgenin dibine kadar geldi. Ve onun altında da majör desteğimiz var. O zaman biz ne diyoruz? Destek bulabileceği bir bölgeye gelmiş bir üründe tepki yükselişi hedefleyebiliriz. Tepki yükselişlerinde biz ne yapıyorduk? Tepeden dibe bir Fibonacci çalışması yapıyorduk. Ve bu Fibonacci çalışmasında sıfır iki yüz otuz altı seviyesine kadar fiyatın gidebileceğini söylüyorduk. Güncel durumda sıfır iki yüz otuz altı seviyesi sıfır altmış iki kırk sekiz. Peki biz bu noktadan bir kontrol edelim. Şuradan işlem alsak, buraya kadar tutsak yüzde beş nokta seksen dört kazanıyoruz en az. Yani güzel bir bölge. Bizim için olması gereken şey nedir şimdi? Yukarı döndüğünü görmektir. Ve de tepki yükselişini değerlendirebiliriz. Hatta bu üst kısmı da kırarsa devamında yükselişi de takip edebiliriz. Optimal Trade Entry bölgesine kadar. Yani bu bölgede dipten tepeye kadar biz işlem alabiliriz. Bu swing bir trade olur ve de bu yüzde yirmi birlik bir kazanç sunuyor.
Fakat biz burada konseptimizi uygulayacağız. Konsepti nasıl uyguladığımızı anlamaya çalışacağız. Peki bu kısımda kanalı ihlal etti ve ilk hedefimiz ne olabilir? İlk hedefimiz kanalın pivot noktasına kadar tepki yükselişi yapması. Devamında kanalın tepesine kadar bir tepki yükselişiyle yükselişini sürdürmesi. Bu da zamanla böyle gidip gele gele bu sıfır iki yüz otuz altı Fibonacci seviyesine denk gelebilir. Ardından da sıfır üç yüz seksen iki Fibonacci seviyesi de takip edilebilir. O zaman bizim yüksek zaman dilimindeki yaptığımız Fibonacci çalışmasında iki tane seviyemiz varmış. Neymiş? sıfır iki yüz otuz altı ile sıfır üç yüz seksen iki Fibonacci seviyesi bizim muhtemel tepki yükselişinin devam edebileceği ve de yüksek olasılıkla gidebileceği yerlerdir. Çünkü burada fiyat düşmüş ve bu alanlar tamamen boş. Fiyat hareketi tepeye çıkmasa dahi bize buradan güzel bir tepki yükselişi şansı sunacaktır. Bir saatlik grafikteyiz. Gördüğünüz gibi bu bölgede bir dip çalışması ve yukarı yönlü bir mum gördük. Bunu gördükten sonra şu Fibonacci'yi bir temizleyelim. Hatta buraya yatay çizgi atalım. Şöyle sıfır altmış iki kırk sekizde koordinatlarını düzeltelim ki tam olsun. Bu bizim Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyemiz, yüksek zaman diliminde yaptığımız çalışmadır. Şimdi burada on beş dakikalık grafiğe geçtim. Hatta beş dakikalık grafiğe geçiyorum. beş dakikalık grafikte de majör seviyelerimi belirleyeceğim. Majör seviyelerim burada neresi? Majör high burası. Şu dip kırıldığı için majör low da bu kısım. Eğer bu tepe yukarı yönlü geçilirse benim için tepki yükselişinin başlayabileceğinin sinyalidir. Bunu düşük zaman diliminde konfirmasyon olarak alıyoruz ve de yüksek zaman diliminde önemli bir desteğe geldiğimiz için yapıyoruz. Ve fiyat hareketini bir kontrol edelim. Bakalım nasıl ilerlemiş. Şimdi fiyat hareketini gördüğünüz gibi kırılım yaptı. Fiyat hareketi yukarı yönlü hareketine başladı. O zaman AnalyzerAdam Fibonacci konseptinde tepeden dibe bir Fibonacci çalışması yapıyoruz ve bu Fibonacci bizim için dört iki yüz otuz altıya gidene kadar geçerlidir ve de bu seviyeler bizim için anlam ifade edecek. Şimdi o kısma geleceğiz. Fibonacci iki altı yüz on sekiz seviyesine doğru yükselip o kısımdan geri çekilme yapabilir. bir altı yüz on sekizden dirençle karşılaşıp geri çekilme yapabilir. Bunlar neyi değiştirir? Dipten tepeye yapacağınız Fibonacci çalışmasındaki yerlerinizi değiştirir. Peki bizim buradaki yaptığımız Fibonacci çalışmasında ilk etapta mitigation seviyesi neydi? sıfır yedi yüz seksen altı ile sıfır altı yüz on sekiz aralığı düşüş beklediğimiz yerde ve fiyat oradan da zaten düşmüş fakat destek bulup gitmiş. Nereden destek bulduğuna bakalım. Destek bulduğu yerde sıfır üç yüz seksen iki seviyesi, hatta onun altında da şu fitilli mum sıfır iki yüz otuz altı seviyesini destek yapıyor. Biz tepki yükselişlerinin başladığını nasıl anlardık? sıfır iki yüz otuz altı seviyesinin üstünde kalıp bu kısmı destek yaptığında. Burada zaten direkt üstünde kalıyor ve bu kısmı şu mumla birlikte desteğe çeviriyor. Devamında da mitigation olarak takip ettiğimiz bu dikdörtgen Artık kırılıyor. Yukarı yönlü majör seviye kırıldıktan sonra bu eski direnç olarak beklediğimiz dikdörtgen artık bizim yeni destek bölgemiz. Potansiyel destek bölgemizdir ve fiyat hareketi sıfır üç yüz seksen iki ve sıfır iki yüz otuz altı seviyesine kadar da düşebilir. Bundan yana herhangi bir sorun yoktur. Konsept gereği de bizim stop seviyemiz şuradaki diptir. Yani biz sıfır elli sekiz elli birin altında stop oluyoruz. Üstünde ise bu bölgede de alım hedefliyoruz. Peki bunları nasıl yapacağız? İlk olarak bu bölgeden işleme girdiğinizi varsayalım veya buradan işleme girmediniz ve de konsepti uygulamaya çalışacaksınız. Bunun için ne yapmamız gerekir bir bakalım. Majör seviyemiz düşük zaman diliminde kırıldığı için artık geri çekilme bekleyeceğiz. Geri çekilmelerde alım fırsatı kullanacağız. Hangi bölüm bizim için alım fırsatı? İşte bu dikdörtgen ve bu dikdörtgenin altındaki seviyeler bizim için alım fırsatıdır. Fiyat hareketinin nereden düşeceğini bilemeyiz. Peki üst bölgelerde ne vardır? iki altı yüz on sekize yakın iki tane daha Fibonacci seviyesi vardır. iki iki yüz yetmiş iki ve iki dört yüz on dört. Bunlar da potansiyel düşüşün, daha doğrusu geri çekilmenin başlayacağı bir alandır. Buradan geri çekilme başlarsa bu alandan da alım hedefleriz. Fiyat hareketini sürdürelim. sıfır üç yüz seksen iki seviyesi de şuradaki mumun fitiline denk geliyor. Yani burası da güzel bir alım bölgesi olabilir. Ki zaten burada da yine tepki alıp yükselmiş. O zaman fiyat hareketini sürdürelim. Fiyat hareketinde AnalyzerAdam konseptinde olay şudur. İlk etapta bu bölgeden işlem aldıysanız bir altı yüz on sekiz seviyesinde kar alırsınız. Ve bu aldığınız kar fiyat bu bölgeden düşmeye başlar ise stop olsanız dahi sizin zararınızı karşılayacak miktardır ve de siz riskinizi aslında burada kar alarak sıfırlamış olursunuz. Ve elinizde kalan ürünle tutmaya devam edersiniz çünkü yükselişler devam edebilir. Bakın burada bir altı yüz on sekiz seviyesinde dirençle karşılaşıyor ve bu dirençle karşılaştıktan sonra düşmek zorunda değildir. İlk geldiğinde dirençle karşılaşması normaldir ve bu fiyat hareketini yukarı kırabilir şu an olduğu gibi. Ve fiyat hareketi yukarı kırdıktan sonra sizin potansiyel dönüş yeriniz şu bölgedir. Fiyat hareketi bu bölgeden geri dönüş yapabilir. Eğer bu bölgeden dönüş yaparsa dipten tepeye bir Fibonacci çalışması yaparsınız. Ve o zaman neyi hedeflersiniz? Optimal Trade Entry bölgesine. İşte o da bu bölge oluyor zaten. Gördüğünüz gibi şu alan bizim Optimal Trade Entry'miz ve eski mitigation olarak takip ettiğimiz şu dikdörtgen artık buradaki büyük O T E'nin de içine geliyor ve kesiştiği nokta oluyor. Yani bizim için güzel bir alım yeri olabilir bu seviyeler ve fiyat hareketini sürdürelim.
Fiyat hareketi yükselişine devam ediyor. Bu bölgede takibe devam ediyoruz ve bu bölgeye geldiğinde de dirençle karşılaştığını gördük. Bu bölgeden düşüşler başlarsa, ki başladı görünüyor, bu bölgede de alım hedefleriz. Dipten tepeye bir Fibonacci çalışması yaptığımızda şu alan bizim için güzel bir alan gözüküyor. sıfır beş seviyesinin altı discount bölgesiydi. O nedenle bu bölge önem arz ediyor. Ayrıca şuradaki tepeyi de yukarı yönlü kırdı. Üzerinde mum kapattı. Yani buradan yaşanacak düşüşler bizi korkutmamalı. Buradan yaşanacak düşüşler bir geri çekilme hareketidir. Kapsamlı market yapısını izlediğinizde de ya da major low ve major high nasıl belirlenir adlı videomuz vardı. Onu izlediğinizde de bunları daha detaylı anlıyor olacaksınız. Bunların linkini de videonun sağ üst köşesinde kartlar kısmında paylaşıyorum. Videonun açıklamalar kısmının altında da bunları sırasıyla bulabilirsiniz. Şimdi burada geri çekilme hedefliyoruz. Bu bölgeyi bekliyoruz. Şuradaki bir altı yüz on sekiz seviyesi de destek olabilir. Burası destek olursa tekrardan yönünü yukarı çevirebilir. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Geri çekilme başladı. bir altı yüz on sekiz seviyesine geldi. Orayı geçti. O zaman biz bu bölgeyi bekleriz. Bu bölgeden de bir long işlem denenebilir. Stop seviyesi şu seviyenin altı olacaktır. Bu kez hedefleyeceğimiz bölge iki altı yüz on sekizdir. bir altı yüz on sekiz değil. Çünkü orayı ilk etapta şu bölgede aldığınız işlemde kar almıştınız ve bu aldığınız karı da şu bölgeye düşüş olur ise, bu her zaman olmak zorunda değildir. Bu bölgeye düşüş olur ise de ekleyebilirsiniz pozisyonunuza. Ve buradaki önemli bir not da şudur. Fiyat hareketi hiç düzeltme vermeden dört iki yüz otuz altıya gittiği durumlar da olur. İşte o zaman geri çekilmelerde bu bölgeyi alım bölgesi olarak kullanmayız. Temkinli davranırız çünkü hedefine varmıştır. Buradaki önemli nokta dört iki yüz otuz altıya gitmeden düşmesi gerekiyor ki size alım fırsatı versin ve de risk getiri oranlı iyi işlemler alın. Bu bölgede direkt yukarı gitseydi geri çekilmede şu alanı beklemezdik. Gelirse izlemeye geçerdik. Yön tekrar yukarı dönerse yine tabii ki işlem alınabilirdi. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Tepki yükselişi şurada küçük bir yükseliş yaptı. bir altı yüz on sekizi dahi geçemedi ve düşüşler sürüyor. Peki burada fiyat hareketi bizim beklediğimiz alana geldi. Burada tepki almasını bekleyebiliriz veya limit emir atarız. Orası artık sizin risk iştahınıza bağlı. Yani konfirmasyonlu işlem mi almak istiyorsunuz yoksa ben bu işlemi alacağım deyip kesinlikle önden emir atarak mı yapıyorsunuz? Bu size kalmış. Ve bu bölgede fiyat aşağı sert bir şekilde geldi. Bu bölgede korkmuyoruz ve de gördüğünüz gibi sert bir tepki aldı. Ve şu alan artık bizim yeni Optimal Trade Entry bölgemiz olacak. Üzerine atar ise. Ve üzerine attı. Şu an beş dakikalık grafikte böyle görüyorsunuz. on beş dakikalık grafiğe geçtiğimizde de aslında şuradaki dikdörtgenin altında bir mum kapanışı da yapılmadığını görüyorsunuz. Yani bu alan aslında önemli bir destek alanına dönüştü.
Ve de bu alanın altında spekülatif bir hareketle likidite alımı gerçekleşmesi oldu. Yani burada sizi korkuttular. Bir ayı tuzağı kuruldu. Fakat o bölgede likidite alındı ve fiyat tekrardan yönünü yukarı çevirdi. Şu an beş dakikalık grafikte takip ediyoruz. Bunu gördüğünüz gibi yükselişler devam ediyor. on beş dakikalıkta takip edelim. O zaman şimdi hedefimiz nedir? Bu değildir. Üzerindeki iki altı yüz on sekiz seviyesidir. iki altı yüz on sekiz seviyesinde de pozisyonunuzu yarı yarıya kapatırsınız. Ondan sonra yaşanabilecek düşüşlerde stop olsanız dahi karla işleminiz kapanır. Kesinlikle kar ederek bu pozisyonu kapatmış olursunuz eğer iki altı yüz on sekizde de kar alırsanız. Ve fiyat hareketi yükselişini sürdürüyor. İlk etapta yine bu bölgeye geldi. Dirençle karşılaştı ve şu bölge internal structure'dır. Internal structure'da iniş çıkışlar olabilir. Bunlar market yapısını değiştirmez. O nedenle internal structure'la external structure'ın farkını da iyi bilmeniz gerekiyor. Şu tepe noktasında kırmızıyla çizdiğimiz seviye neydi? En tepeden dibe yaptığımız Fibonacci çalışmasının sıfır iki yüz otuz altı seviyesiydi ve fiyatın o bölgede dirençle karşılaştığını görüyoruz. Yani bu bölgede ne olabilir artık? iki altı yüz on sekiz seviyesi dirençti, artık desteğe dönebilir ve şu anda da desteğe dönmeye çalıştığını görüyoruz. Yani şu an Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesi tepeden dibe yaptığımız Fibonacci seviyesinde dirençle karşılaştı. Bizim hedefimiz ne? Gelirse dört iki yüz otuz altı ve üç altı yüz on sekiz seviyeleri aralığında pozisyonu tamamen kapatmak. Fiyat da zaten o bölgeye yakın. Neredeyse işlem tamamlanmış görünüyor. Bu bölgede artık neye bakabiliriz? Fibonacci'nin diğer sayılarına ve de genel analizimize. Genel analizde şu anda kanal tepesine de yaklaştığımızı görüyoruz. Nasıl ki şu bölgede düşüşler geldiyse şu bölgelerde yine kanal tepesine değip yönünü aşağı çevirebilir. Bu kez aşağıdaki major low seviyesinin likiditesini almak isteyebilir. Bunlardan yana herhangi bir netlik yok. O nedenle biz işlemimizi buralarda da kapatabiliriz. İlla ki dört iki yüz otuz altıya gelmesini beklemek zorunda değiliz. Fakat elinizdeki bir miktarla bunu beklerseniz burayı sert kırma ihtimali de olabilir. O zaman size neyi getirir? Daha çok kazanç getirir. Fakat bu dipten aldığınız kazanç dahi şu anda yüzdesel olarak ne kadar oluyor? Baktığınızda yüzde altıya yakın bir karlı işlem yaptınız şu an kısa vadede. Bu bir scalping trade'tir. O nedenle spot piyasadaki alım satımlarla karıştırılmamalıdır. Siz zaten burada kısa vadeli bir trade yapmak amacıyla bunu yapıyorsunuz. O nedenle bunlara dikkat etmek gerekir ve açgözlü olunmaması gerekir. Hedefimiz dört iki yüz otuz altı seviyesi ve burada analizlerinize devam etmeniz gerekiyor. Bu analiz nedir? Örneğin şu tepeden şu dibe bir Fibonacci çalışması yaptığınızda aslında yine kritik bir yere geldiğinizi de görüyorsunuz. Bu alan Optimal Trade Entry Mitigation bölgesine denk geliyor. Optimal Trade Entry ve Mitigation'a ait eğitim videomuzun linkini de videonun sağ üst köşesinde kartlar bölümünde paylaşıyor olacağım.
Yani bu bölge de artık kritik bir alan. Bu bölge yukarı yönlü geçilirse hatta buradaki yaptığınız Fibonacci çalışmasının uzatma katsayılarını kullanırsınız ve de hedefiniz sıfır seksen yedi olur bu kez. O nedenle takibe sürekli devam etmeniz gerekir. Bu alanda güncel durumda riskli bir alan olduğundan kademeli satışlar yapılıp takibe devam edilir. Üzerinde kalırsa tekrar işlem açılabilir. Tekrar yapı oluşması beklenebilir. beş dakikalık grafiğe geçiş yapıyorum. Şu anda hedeflerimize zaten yaklaşmış bulunuyoruz. Fiyat hareketini bu şekilde takip ederek de işlemleri sürdüreceğiz. Şu alana dikkat edelim. Bu alanda eskiden dirençti. Şimdi desteğe dönüştüğünü görüyorsunuz. Bu alan neydi? Fibonacci'nin iki iki yüz yetmiş iki seviyesiydi. İlk etapta düşüşleri getiren yer şimdi kırılım yaptı ve desteğe dönüştüğü yer oldu. O zaman buradaki ana mantık neymiş? Alt bölgede biz eski direnç olarak takip ettiğimiz mitigation seviyesi nasıl ki yeni takip ettiğimiz optimal trade entry bölgesi ise, yani dirençten desteğe dönüyorsa bu bölgede de dirençten desteğe dönen bir alan keşfetmiş oldunuz. Bu da grafiklerinizde size pozisyon ekleme için konfirmasyon bölgeleri yaratıyor. Ne demek istiyorum? Fiyat çok hızlı yukarı gitti diyelim. Fakat bu geri çekilme yapacak. İşte geri çekilme yaptığında bu alan sizin yine potansiyel destek bölgeniz olacaktır. Fiyat hareketinde destek dirence dönüşmesi, direncin de desteğe dönüşmesi olağan bir durumdur ve buna da S R flip denir. Desteğin dirence, direncin desteğe dönmesi olayıdır. Ve fiyat hareketinde yükselişte sürüyor. Alt bölgeler artık alım fırsatı olduğunu görmektesiniz. Şu anda da güncel durumda buraya kadar geldi. Neredeyse sizin hedeflediğiniz kısma kadar gelmiş oldu. Bugünkü yapmış olduğumuz canlı yayında bunlar sorulduğu için hızlı bir şekilde bu konsepti sizlere anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Discord kanalımızdaki soru cevap bölümünden herhangi bir sorunuz olması durumunda bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Videonun yorumlar kısmına da düşüncelerinizi ve sorularınızı iletebilirsiniz. Bildiğiniz üzere bütün eğitimlerimiz ücretsizdir ve de ücretsiz kalmaya devam edecektir. Sadece kısa vadeli analiz videoları paylaştığımız YouTube katıl grubumuz vardır. YouTube katıl grubuna da gönüllülük esaslıdır. Katıldığınızda kısa vadeli analiz videolarımızı görebiliyor olacaksınız. Burada da yine böyle paylaşımlarımız oluyor, böyle analizlerimiz oluyor. Sizler de bu tarz içeriklerle kendi backtestlerinizi yaparak kendinizi geliştirebilir, hatta farklı konseptler de yaratabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.